Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü arıza ürünümüz Marin akü şarj aleti, redresör, şarj radyatörü. Gördüğünüz gibi 12 volt 60 amper, 14,5 voltta kesiyor. Hiçbir şekilde çalışmıyormuş, yani hiçbir enerji girişi vesaire tepki yokmuş. Şimdi söküp hep beraber inceleyeceğiz. Evet, şimdi söktük. Radyatörün içine iki tane 30 amperlik switch mod led trafo var. Bunu kullanmışlar. Şurada bir tane voltmetre ve ampermetre. Şurada da şarjı kesmek için bir adet transistörlü pot ve bir tane röle kullanmışlar. Burada da pilot lambalar kullanmışlar. Fanlar da yine orijinal kendi fan çıkışlarından almışlar. İki tane, bir tanesi buradan çıkmış. Bir tane de sigortamız var. Başka da bir şey yok. Böyle bir şey yapılmış. Şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar, şarj aletimizin power'ları arızalı çıktı. İki tane 12 volt 30 amperden 60 amper. Üzerindeki arızalı parçaları tespit ettim. Hemen hemen yenisine yaklaşıyordu. Onun için iki tane yenisini alıp
montajını gerçekleştirdik. Ve şu şekilde kullanır hale getirdik. Müşterimize hayırlı olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.